Merhabalar canlarım, hayırlı sabahlar, mutlu sabahlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla tekrar sizlerle birlikteyim canlarım. Evet, şöyle bir kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamanı niyetleneceğim bir açılım yapmak istiyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Tabii ki açılımlarımın her biri kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyan alıyorsunuz, uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımızı başından sonuna kadar dinleyen gönül dostlarıma niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı göstermek ve aramızdaki alma verme dengesini korumak için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Umarım da çıkan, umarım açılımımızda çıkacak olan tüm güzellikler de şifa olarak bütün takipçilerime gelsin diyorum. Evet. Harf kesen burada sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bakalım bugünün harfleri nelermiş. İlk harfim Lale'nin L'si. İkinci harfim bir tane daha Lale'nin L'si. Üçüncü harfim Hüseyin'in H'si. Dördüncü harfim Büşra'nın B'si. Beşinci harfim Erdem'in E'si. Altıncı harfim Kemal'in K'si. Yedinci harfim Umut ya da Ümit, U ya da Ü harfi. Ve son harfim Temel'in T'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki sizlerle günün işaret mesajını alalım. Bakalım bugünün işaret mesajı neymiş? Evet, işaret mesajımız telepatik bağlar ve rüya dedi. Şöyle der: rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek, merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin dedi canlarım. Evet. Peki bir de sizlerle günün romantik aşk mesajı neymiş? Bir de onu alalım.
Bakalım romantik aşk mesajı bize neler söyler? Tutku dedi ve şöyle der. Kalbinizin ve ruhunuzun neşeyle şarkı söylemesine izin verin. Tutkunuzu artırın dedi. Evet, günün mesajları bunlar geldi. Peki, ben o halde aklınızdaki kişiden size birkaç tane cümle almak istiyorum. Şu anda karşınızda olsa size neler söylemek istermiş? Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Her gün, her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Benden ne yapmamı istiyorsun? Anlayamıyorum. Seninle olmak için herkesle savaşırım. Beni kendinden uzaklaştırma. Seni bekleyeceğim. Ben gelemesem de seni bekleyeceğim dedi. Peki devam edelim. Aramızdaki bu mesafeden nefret ediyorum, iyi hissettirmiyor. İşlerin böyle bitmesini istemedim. Keşke zamanda geri dönebilseydim. Şarkılar seni bana hatırlatıyor. Nefret ettiğim bir yanımı görmemi sağladın. Beni bilerek görmezden gelme. Bu durum bize yardımcı olmuyor. Ve seninle yüzleşmek istiyorum. Gerçekleri öğrenmenin zamanı geldi dedi. Evet. Aklınızdaki kişinin bize söylemek istedikleri şu anda bunlarmış. Peki o halde bir bakalım sizlerle aklınızdaki kişi şu anda güne nasıl başladı? Bu sabah uyandığı an itibaren üzerinde hangi enerjiler varmış? Hmm, bir aşık enerjisiyle kalkmış sanki. Aşk enerjisi. Bakalım. Bakalım. Güne hangi enerjilerle başlıyor? Şimdi bir kere canlarım, aklınızdaki kişi güne hangi enerjilerle başlıyor dediğimizde bir kere aşık enerjisi verdi.
Bu kişi aşkı en derinlerinde hissettiği bir süreci olabilir. Yaşadığı aşkı tekrar canlandırmak istiyor olabilir. Hala sevdiğini hissediyor olabilir. Yani bir şekilde bağımlılık ve bağlılık çalıştırıyorum hala diyor. Duygusal anlamda hiçbir şey bitmedi. Hala sevgiyi en detaylarımda, en içimde, en dibimde hissediyorum. Ve diyor e, bağımlıyım. Hala sana karşı çalıştırdığım bir takım bağlılıklarım var diyor. Ancak yaşanılan kaoslar da bir noktada e, beni sıkıntıya götürdü diyor. Bu kişi ilişkiyi sağlamlaştıramamış olabilir. İlişki içerisinde dengede duramamış olabilir. Ee, bir takım hatalara ve yanlışlara mesafe e, fırsat vermiş olabilir. Eğer aranızda uzak mesafeli bir ilişki varsa veya bu aklınızdaki kişi e, ilişki içerisinde sürekli uzak mesafeli davranıyorsa bu konularla ilgili artık bazı farkındalık sürecine de girmeye başlamış gibi gözüküyor. Yani evet, sessizlik şu anda gündemimde hakim. Sana koyduğum mesafenin farkındayım ya da aramızdaki mesafenin, aramızdaki sürecin, soğukluğun ya da bir arada olamayışımızın her şeyin bilincinde ve farkındayım. Bu konuda bir değişime gidiyorum dediği bir gündemi var. Bu kişi çok fazla eğer ki duran ve hareketsizse, ilişki içerisinde pasifse, ilişki içerisinde duransa, üzerine düşen vazifeleri yapmıyorsa, bırakın üzerine düşen vazifeleri, söylemesi gerekenleri, arkasında durması gerekenleri bile yerine getiremiyorsa artık ee, bu konuyla ilgili bir çözüm hmm, bulmaya çalış, çalıştığı bir gündemden geçtiğini bizlere söylüyor. Ee, bununla birlikte eğer ki bu kişi araya bir takım kara kedileri dahil ettiyse, ilişkinizde ya da hayatında sürekli müdahale eden, sürekli onu yönlendirmeye çalışan, ona sıkıntı veren, e, onu yönlendirme konusunda adım atmaya çalışan, adım atmasına engel olan, daha doğrusu kişiler varsa bize e, der ki bu konuyla ilgili bir çözüm arayışı içerisindeyim. Artık bu çözüm çünkü benim için gereklilik haline geldi. Artık etrafındaki herkesten, işine yaramayan herkesten bağlantısını koparmak ve kendini geri çekmek istediği bir gündeme uyanmış gibi gözüküyor. E, bu kişi artık yeni bir hayata başlamak, yeni bir döneme başlamak, hatta bir şeyleri başlatma eylemi içerisinde olmak benim için artık bir gereklilik haline geldi. Artık bir şeyleri başlatmam, artık bir şeyleri yoluna koymam, yol üstüme düşeni yerine getirebilmem benim için kaçınılmaz bir son dediği bir süreci söz konusu. Ve benim için artık bu durum bir gereklilik, bir şart oldu. Ben bu durumu toparlayacağım dediği bir süreci var.
Ee, bununla beraber tabii sadece bu kadarla kalmadığını, kendini ciddi anlamda bir boşluk içerisinde hissettiğini, boşluk içerisindeyim, gerçekten kendimi bulamıyorum, kendimi ne iyi ne kötü hiçbir şekilde hissedemiyorum, İçerimde bir boşluk var, benim bir an önce kendi kaynağımı bulmam gerekiyor, kendi kaynaklarımı temin etmem gerekiyor dediği bir gündemi söz konusu. Ee, bununla birlikte bu kişi Ee, bazı hususlar ve bazı konularla ilgili çözüm arayışı içerisine girdiğini söylüyor. Evet, ben kendi kaynaklarımı bulmam gerekiyor. Ben kendim içimde evet bir boşluk hissiyatım var ama bu boşluk hissiyatından yeni bir doğum, yeni enerjilerle sıyrılmam gerekiyor dediği bir süreci var. Ee, ne kadar kaoslar yaşansa da, ne kadar sıkıntılar yaşa- yaşansa da e, benim kutsal değerim sensin dediği bir süreci söz konusu. Ee, yani ben yaşadığımız kaosların da sıkıntıların da problemlerin de farkındayım ama sana karşı e, acımasız, merhametsiz davrandığımın da farkındayım. Benim kutsal değerim sensin dediği bir gündemi de var diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin bunlar bu sabah uyandığı andan itibaren gündeminde olan konularmış. Peki, o halde aklınızdaki kişiye bir soralım bakalım. Anın enerjilerinde, hayatında ilahi adalet ne durumda? Hayatında ilahi adalet devrede mi? İlahi adalet işliyor mu? İlahi adalet ne durumda? Bakalım bizlere ne söyleyecek?
Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin hayatında ilahi adalet ne, ne durumda, ne devrede dediğimizde bir kere evet ciddi yıkımlar ve ciddi enkazlar yaşadığı süreçleri bariz bir şekilde var. İşte bu kişi gereksiz kıskançlıklar yapmış olabilir. Gereksiz yere bir şeyleri takıntı etmiş olabilir. Sürekli e, ilişki halinde veya beraberliğiniz halinde endişe ve tedirgin bir halim vardı diyor. Bu kişi kıskançlık insanın ruhunu çürütür. E, hiç kıskanmayayım demiyorum ama aşırı olandan özgürleşmem gerektiğinin bilincine ve farkına vardım dediği e, bir süreci söz konusu. Kesinlikle bir kere aranızda sadakat ve doğrulukla ilgili bir takım sorunlar var. Kesinlikle sizin ona karşı güvenmekte sorun yaşadığınızı düşünüyor. Bana güvenmiyorsun. Gerçekten bana e, güvenmediğinin farkındayım. Hmm, bana güvenmekte zorluk ve sıkıntı çekiyorsun. Ve ben bir şeylerin bilincine ve farkına vardım dediği süreci söz konusu. Kesinlikle bu ilişkide e, güvenle ilgili bir takım sıkıntılar olduğunu, güvenle ilgili bir takım problemler olduğunu ve sizin ona güvenmediğinizi söylüyor. Bu güven de, e, bu güvensizlik de daha doğrusu bu kişinin kendiyle alakalı olduğunun bilincine ve farkına varmış. Yani evet hayatımda engeller, aşamadığım yollar, aşamadığım zorluklar, beni sıkıntıya götüren süreçlerim hakimde ve ben e, bir şeyleri olduramadım. Ben bir şeyleri üzerime düşen bir şekilde yerine getiremedim. Bunun bilincine ve farkına vardım dediği bir süreci söz konusu. Bu kişi oldukça ketum, oldukça bazı konularda soğukkanlı, oldukça bazı konularda kendini geri çekmiş gibi gözüküyor. Evet, güvenmekte bana sorun yaşıyorsun, bunda da haklısın ama ben sürpriz bir gelişimle, e, değişimle e, bu konuyu da ortadan kaldırabilirim. Kendime güveniyorum dediği bir süreci hakim gibi gözüküyor. Ee, gerçekten sizi çok üzdüğü için aslında en büyük pişmanlığı da yaşıyor. Yani seni çok üzdüm, seni çok yıprattım. Sende bir kaygı endişesi yarattım. Benim yüzümden biliyorum ki şu aralar kaygılı bir ruh hali içerisindesin. Kaygılı bir enerjisi, enerjidesin ve bunun en büyük sebebinin de ben olduğumun, benim hatalarımın, benim tutumlarımın, benim tavırlarımın vesile olduğunun bilincine ve farkına vardım diyor. Bu yüzden e, sizi kaygılı bıraktığı için, e, son zamanlarda sizi çok üzdüğü için aslında zaten üzüntü içerisinde. Kendim de ciddi bir üzüntü, kendim de ciddi bir mutsuzluk içerisindeyim. Bakma hayatımda her şey yolunda gibi göründüğüne, her şey yolunda ilerliyormuş gibi ya da e, davrandığıma, ben de üzüntü ve ben de sıkıntı içerisindeyim. Ve şu anda ilahi adalet beni her, her konuda sıkıntıya düşürdü. Şu anda yerle yeksanım.
O ilahi adaletin tokatını yedim. Ee, gerçekten şu anda elimi neye alsam boş çekiyorum. Hiçbir şekilde umduğum gibi olmuyor. Biliyorum ki ben bu ilişkide sadakat ve doğruluğu hiçe saydım. Bana güvenmekte sorun yaşadın, bunu umursamadım, üstüme düşeni yapmadım, bunun farkındayım diyor. Şu anda bu yüzden kendimi endişeli ve tedirgin bir ruh hali içerisinde hissediyorum. İkilemlerdeyim. Böyle sesim çıktığı kadar bağırmak, haykırmak, içimde biriktirdiğim e, kızgınlığı, öfkeyi, ikilemleri, kendi hatalarımı aslında gün yüzüne çıkarmak da istiyorum dediği bir süreci söz konusu. Bununla birlikte bu kişi Ee, yaşadığınız yıkımın hala farkına varamadığını, hala daha doğrusu enkazı üzerinde atamadığını ve bu ayrılık ikimizin canını da çok yaktı. İkimizin kalbinde paramparça etti dediği gündemi söz konusu. Aslında bir yanı sizden çok iyi vakit geçirdiğini, sizle güzel süreçler geçirdiğini ve aynı süreçleri tekrar yaşayabilir miyiz? Aynı döngüye tekrar girebilir miyiz? Bizim için bir şeyler tekrar değişebilir mi? Bunlara da odaklıyım, odaklandığım bir süreçte ilerliyorum diyor. Ve bu kişi e, gereksiz kıskançlıklarıyla ya da sizin yaptığınız gereksiz kıskançlıklarla ilişkiye zarar verdiğinizi ve ayrılık yaşadığınızı söylüyor. Şu anda istediğim şeylerle yaşadığım hayat gerçekten çok farklı. Ya isteklerimi değiştirmem ya da hayatımı değiştirmem gerekiyor. Bunun bilincindeyim ve ben hayat isteklerimden vazgeçmiyor, hayatımı değiştiriyorum. Hayatımla ilgili keskin ve radikal kararlar alıyor. Aldığım kararları devreye koyuyorum dediği gündemi söz konusu diyebilirim. Ve aldığı kararlar ne biliyor musunuz? Sizle bir evlilik yapmak. Sizinle ciddi bir yolda ilerlemek. Kesinlikle hani istediğim şeylerle biliyorum yaşadığım şey farklı ama ben evlilik yapmak istiyorum. Ben artık evlilik yapmak için, iki yüzlükle birleşebilmek için, kalplerimizin bir olabilmesi için isteklerimi değil, hayatımı değiştiriyorum ve senin de bir noktada beklentilerini yerine getirebileceğim dediği bir gündemi söz konusu diyebilirim. Ee, bu kişi oldukça zor ve ketum enerjilerdeymiş. Ee, aslında yansa da taviz vermediği, istese de kendi ne zaman isterse bir şeyleri o zaman yaşayabileceğini ya da yaşayacağını savunduğu bir sürece girmiş ve artık diyor bunları da bitirmem gerekiyor. Aramıza engeller koydum, aramıza gerçekten aşılması gereken çok fazla problemler koydum ama artık kaygıları bitireceğim diyor. İlahi adaletin aslında büyük bir tokadını yemiş. Hatta öyle bir dolu ki dediğim gibi endişeli E, ve tedirgin bir hali var. E, Çok, son zamanlarda çok üzüldüğünü biliyorum ama unutma ki her gecenin bir sabahı var. Bu karanlık günler bizim için de elbet dağılacak. Kaygılı ve endişeli halimiz bitecek dediği bir süreci söz konusu. Güneş açacak, sıcaklık açacak, saadet açacak ve yeniden biz seninle bir bütün olup bir dünya kurabileceğiz dediği ve aranızdaki ayrılık acısını bitirmek istediğini bizlere söylüyor diyebilirim. Evet, bugünkü açılımımızda da bize bunları verdi. O halde bizler de ne diyoruz? Güzel olanları, bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu diyelim. Evet, iki tane de sizlerle günün olumlama cümlesini seçelim. Bakalım bugün olumlama cümlelerimiz nelermiş? Bir tanesi kendimi olduğum gibi kabul ediyorum oldu. Bir diğeri kendi doğrularımı yaşayacak cesaretim var oldu. Evet, bize uyanları aldık, kabul ettik. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek bizleri takip etmeyi, enerjimize dahil olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.